Emtia piyasaları, küresel ekonomik büyüme, enflasyon beklentileri ve jeopolitik risklerin birincil göstergesidir. Bu hafta faiz indirimi beklentilerine rağmen altının neden baskı altında kaldığını ve petrol fiyatlarındaki düşüşün ne anlama geldiğini inceleyelim. Spot altın haftayı yaklaşık 4065 seviyesinden 4000 güçlü destek ile 4100 dolar yakın direnç arasında sıkışmış durumda ve piyasa yeni bir katalizör bekliyor. Çin hem rezervlerini korumak hem de Şangay Altın Borsası'nı geliştirmek gibi stratejik nedenlerle en büyük alıcılardan biri olmaya devam ediyor. Bu durum fiyatlar üzerinde bir taban oluşturuyor. Gümüş de haftayı keskin bir düşüşle kapattı. Kritik destek seviyesi 47, psikolojik direnç ise 50 olarak öne çıkıyor. Bir yorum eklemek gerekirse altının 4000 dolar üzerinde bu kadar inatçı durması ilginç. Normalde faiz indirimi beklentisi altına yaramalıydı ama yaramadı. Bu durum piyasanın Fed'in gevşeme sinyaline henüz tam ikna olmadığını veya altının daha da yükselmesi için reel bir enflasyon korkusuna ihtiyaç duyduğunu gösteriyor. Çin faktörü olmasaydı belki de 4000 dolar seviyesini çoktan aşağı kırmıştık. Piyasalardaki gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Gelecek hafta görüşmek üzere, bol kazançlı bir hafta dilerim.